Ki Yeliz hocamız bu ortak noktadan bahsetti. Ben bin dokuz yüz doksan üç iki bin bir yılları arasında arkadaşlar e, Gördes Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ndan okudum ve mezun oldum. E, şu anda da diğer Akhisar'daki arkadaşlarla ortak yönümüz ise e, şu an e, Akhisar'da Atatürk Mahallesi'nde ikamet ediyorum. E, şunu söyle, söylemek istiyorum sizlere. Öncelikle kendi işimden bahsedeyim. E, ben akademisyenim. Nasıl akademisyen olunur? Akademisyen ne iş yapar? Bunlardan bahsedelim. Ee, daha sonrasında Gördes Anadolu Lisesi'ne kazandım. Bizim zamanımızda sınavla alıyordu Anadolu Lisesi ve sınavla Anadolu Lisesi'ni kazandım. Mezun olduktan sonra da İstanbul Üniversitesi iki bin altı yılında İktisat Fakültesi'ne giriş yaptık. iki bin on yılında da diğer arkadaşlarımızla birlikte mezuniyetimizi aldık. Akademisyen olabilmemiz için arkadaşlar e, lisans derecesi ve eşdeğer, işte enstitü olabilir, yüksekokul olabilir, dört yıllık fakülteler. Bunları tamamladıktan sonra yapmamız gereken şu, yüksek lisans ve doktora süreçleri sizleri bekliyor olacak. E, bu kapsamda sizler yüksek lisansınızı bitirdiğinizde, yüksek lisansın süresi bu arada iki yıldır. E, üzerine doktorayı da yaptığınızda doktor unvanını alıyorsunuz. Yüksek lisansınızı tamamladıktan sonra sizler üniversitelerdeki açılan kadrolara bireysel olarak başvurabiliyorsunuz. Bu başvuruların hepsi e, resmi gazetenin ilanlar kısmında yayınlanmaktadır.